Başkent Ankara'da yirmi altı yaşındaki internet yayıncısı Oğuzhan Dalgakıran on ikinci kattaki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Olayın duyulmasının ardından pek çok yayıncı canlı yayınlarını yarıda kesti. Polis olayla ilgili soruşturmasını sürdürürken Dalgakıran'ın cenazesi yarın Mersin'de toprağa verilecek.
Öpüyorum hepinizi dostlarım. Allah rahatlık versin. Allah'a emanet olun.
Son yayınında izleyenlerine böyle veda etmişti. yirmi altı yaşındaki internet yayıncısı Oğuzhan Dalgakıran evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetti.
Yerde yatıyordu.
Şoka girdik. Böyle bir şey beklemiyorduk. Hayat dolu bir çocuktu.
İnternet dünyasında Jirox lakabıyla biliniyordu Oğuzhan Dalgakıran. Oyun ve sohbet yayınlarıyla tanınıyordu ve binlerce takipçisi vardı.
Ne diyeyim ki? Ne ya şu maça ne denir ki?
Dalgakıran hayatını kaybetmeden sadece birkaç saat önce son paylaşımını yaptı. Fenerbahçe ile Göztepe'nin berabere kalmasına üzüldüğünü, halsiz hissettiğini ve bu nedenle yayın açamayacağını söyledi. O paylaşımdan kısa süre sonra Dalgakıran'dan bir daha haber alınamadı.
Beyler Oğuzhan nerede bugün, yayın açtı mı Oğuzhan?
Arkadaşları yayın yaptığı sırada Oğuzhan'ı aramaya başladı.
Oğuzhan Bey'i bir arıyorum.
Ancak kimse ulaşamadı.
Jirox'a ulaşılmıyor. Ben
Yengeyi arayın. Yok mu numarası?
Bir şeyler ters gidiyordu. Sonra bir anda yayını kapattılar.
Chat ben kapatıyorum. Haber ederim.
Dalgakıran on ikinci kattaki evinin balkonundan işte bu noktaya düştü. Komşuları hemen durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Sağlık ekipleri Dalgakıran'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Bir yıl önce evlenmişti. Bir yayınındaysa Fenerbahçe Benfica maçına eşiyle birlikte gitmek istediğini söylemişti.
Yengenle oradayız bir de, yengenle. Şansımı da yanımda getiriyorum.
Dalgakıran'ın ölümü için polis intihar ihtimali üzerine yoğunlaştı. Soruşturma sürüyor.